Kullanılacak oy pusulalarının şeklinin görüşülmesi ve onaylanması. Şimdi bununla ilgili
Bizim bir beyaz renkli bir pusulamız var.
ben bir alayım, bir şey alayım. Evet, göndermiştiniz. Evet, tamam. Evet, bir seçim pusulası var divana gelen. Bu divana gelen seçim pusulası arkadaşımızdan rica ediyorum. Şu bütün hepsini ne varsa hiçbir şey atlamadan tek tek bütün genel kurulu okuyalım lütfen.
Tamam. Mali Müşavirler Muhasebeciler Birliği Derneği Bakırköy Şubesi 22.09.2021 tarihli seçimli Olağan Genel Kurulu Yönetim Kurulu, Denetleme Kurulu, Onur Kurulu, Genel Merkez Delegelerinin asıl ve yedek listesi. Yönetim Kurulu asıllar Hamit Gören, Yalçın Topal, Rıza Başak, Hacı Göçerler, Şenol Yetişkin, Ömer Kürşat Tekin, Ümmühan Yalçınkaya. Yedek Mehmet Göktaş, Ender Mertoğlu, Rıdvan Türk Ekul, Serdar Aydoğdu, Göktürk Düzgün, Hasan Ali Acar, Hasan Tanrıverdi. Denetleme Kurulu Asıl, Ersin Göktaş, Cemil Hurma, Ceyhun Gülşen, Yedek Ali İnce, Serhat Mustafaoğlu, Adem Çelik, Onur Kurulu, İrfan Demirci, Kenan Mülayim, İsmet Çetin, Şenol Arıcan, Fatih Er, İlker Yabansu. Genel Merkez Delegeleri Asıl, Kenan Mülayim, Rıdvan Türkekul, Yalçın Topal, Murat Çelik, Yalçın Topal.
Tamam, tamam onu çok önemli.
Evet, tamam. Şöyle.
Bizim için şey yapalım.
Tamam. Rıza Başak, Hacı Göçerler, Cemil Hurma, Şenol Yetişkin, İsmet Çetin Ergüden, Ceyhun Gülşen, Ömer Kürşat Tekin.
Yedek var.
Yedekler Arzu Yadigar, Serhat Mustafaoğlu,
Tamam, devam edelim.
Ümmühan Yalçınkaya, Berat Şevki Keskin, Mehtap Keskin, Ozan Göçerler, Feride Füsun Demirci, Nurcan Genç, Talip Doğan, Fatih Er ve Kenan Akçay.
Şimdi Sayın Başkan, burada mükerrer yazılmış bir isim var. Bunları çiziyoruz. Sizin bir parafınızı alacağım buraya.
Tamam.
Bir de şurada en başta.
Şunu bir alın. Başkan bir paraf atsın oraya lütfen.
Şurası da var.
Tamam, o mükerrer varsa başkanın bir paraf atın oraya.
Şurası.
Evet. Bir de orada bir yerde vardı.
Beşinci sıra.
Tamam. Evet. Arkadaşlar, şimdi artık gündemimizin bütün arkadaşlarım çağırdı gelsin artık.
Başladık mı? O zaman bir sandık kuralım mı?
Evet, evet. Sandığı kuracağız. Çağırın işte onu söyleyeyim.
Çünkü yok, herkesi çağırmak istemiyorum. Pandemi var, sırayla alalım.
Evet. Şimdi arkadaşlar bu sandık için bir 3 kişi rica ediyorum sandık kurulu.
Buradakiler hazır gelmemişken oylama yapasın çıksın.